Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Truckers Europe üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bugün e, sizlerle beraber oyuna güncelleme gelmiş. Hemen hızlı bir şekilde onu kontrol edeceğiz ama bende var mı bilmiyorum. Yani hiç bilmeden direkt oyuna girişimi yaptım. Şimdi araçlardan bakacağız. Ee, hemen şuradan çekiciler diyorum. Ana menüye dönelim tekrar. Yanlış yaptık. Evet, şuradan yine büyük bir ihtimalle oyuna soktu. Evet. Abi uzun zamandır ben bu oyunları oynamadığım için oyunları unutmuşum dostlar. Bayağı uzun zaman oldu çünkü video çekmeyeli. Evet. Şuradan araba galeri. Sanırsam manda yapılıyor. Bir bakalım. Şöyle iç aksesuar eklenmiş oyuna dostlar. Evet, bakacağım şimdi. Ee, bende olmayabilir yalnız. Ekstralarda mıydı acaba? Bakayım. Aracın içine girmek lazım da yok. Hmm. Oyuna güncelleme gelmiş bu arada. Bilginiz olsun dostlar. Ben gösteremeyeceğim sizlere ama güncelleme başlığı altında bir adet video çekeceğim. Şu ayarlardan dostlar. Müziği bir kapatalım. Oynanış. Kontroller. Şuna çekiyorum. Hep buradan en yakın bölgeye iş alacağım. Kömür taşıyan dostlar. Kömür en mantıklısı gibi duruyor. Evet, bu videomuzun amacı hem güncelleme, ufak çaplı bir bilgilendirme güncelleme ile ilgili. Şimdi buranın çıkışı neredeydi? Şurada. Şöyle aracın içine gireyim.
Şuradan ben aracımı alayım. Şey, yükümüzü alalım dostlar, kömürümüzü. Ve uzun zamandır oynamadığımız Euro Truck'a kaldığımız yerden devam edelim. Yükü karşıdan alacağız. Güncelleme bazlı bir video olmuş olsun dostlar. Yani kısacası sizleri güncelleme geldiğini bilgilendirmek için. Tabii ben güncelleme geldiğini bildiği, biliyordum. Ee, güncellemenin geldiğini falan biliyordum dostlar ama ee, video çekemediğim için video birazcık gecikmiş oldu. Video biraz geciktiği için. Hadi hadi. Abi şu an ortamım biraz... Heh, sonunda. Şu an ortam biraz sıkıntılı dostlar. Kayıt alırken bayağı bir zorlanıyorum. O yüzden yapamıyorum. İleride dostlar, yani bu oyun videosunu çektiğim zaman klavye ve mouse da oynayacağım. Daha önceden videosunu paylaşmıştım. Nasıl yapıldığını gösterdikten sonra dostlar, bundan sonra e, oyunların çoğunu klavye ve mouse eşliğiyle oynayacağız. Özellikle bu tarz simülasyon oyunlarını. Evet dostlar, bu yükümüzü bırakalım. Kömür taşıyoruz. Nereden nereye taşıyoruz hemen onu da kontrol edelim abi. Nuremberg şehrinden Frankfurt'a, yanlış bilmiyorsam. Nürnberg şehrinden Frankfurt'a dostlar bir adet kömür taşıyoruz efendim.
Evet. Şimdi dostlar bana niye güncelleme gelmedi? Ben hemen ondan bahsedeyim sizlere. Belki de gelmiştir de ben yanlış araçla baktığım için bulamadım. Ona bir daha bakacağım dostlar, olmadı. İkinci kez güncellemeyi detaylı bir şekilde inceleriz. Ama şu anda bu bilgilendirme amaçlı bir video olsun kanalda özellikle. Düz devam edeceğiz. Gazı kestim. Freni kökledik efendim. Çok hızlı girdim buraya. Arabanın anasını ağlattık. Şimdi dostlar klavye ve mouse'la oynasam bu kadar sıkıntı çıkartacağımı zannetmiyorum. Evet. Kömürümüzü taşıyoruz. Uzun zaman oldu dostlar video çekmeyeli ya. Ben bir önceki videolarda da söyledim. Bayağı uzun zaman oldu video çekmeyeli dostlar. Ben normalde video çekerdim. Zaten yayınlara devam ediyorduk kanalda ama yayınlar da kurtarmadı.
Yani artık video çekmek için elimden geleni yaptım ve şu anda da video çekiyorum. İnşallah da çekmeye devam edeceğim. Yani bir süre sonra bırakmayı da düşünmüyorum. Ee, bir önceki kanal, bir önceki videolarda daha doğrusu söylediğim gibi kanalın e, izlenmeleri falan yerlerdeydi. Canlı yayınlarla toparlamaya çalıştım. Olmadı. Allah. Motor arızası verdi. Ben canlı yayınlarla falan dostlar e, toplamaya çalıştım kanalı da. Bir süre sonra o canlı yayınlar da artık e, beni sal dedi. Yani bırak dedi artık, ben olmaz diyor benden dedi. Yani mecburen artık video çekmem gerekiyordu kanalı kurtarmak adına. Bugün e, üçüncü videomuzu çekiyoruz. Siz bu videoyu büyük bir ihtimalle ya Perşembe ya Cuma günü izleyeceksiniz. Büyük bir ihtimalle ilk başta P U B G Mobile'in güncellemesini atarım. Güncelleme duyurusunu o zaman izlemiş olursunuz zaten. P U B G Mobile'dan sonra bunu atacağım. Sonra da yeni çıkan bir oyun vardı dostlar. Onu çektim. Bundan sonra oyunlara devam edeceğiz. Şu anda bu dakikada da dakikada kontrol ediyorum. Bu dakikada da dostlar ekrana diğer kanalımın e, adı gelmiş oldu. Yani diğer kanalı şu anda ekranda görüyorsunuz. Hem ona hem bu kanala abone olursanız dostlar Minecraft yayınlarını ve duyuruları kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda abone olduktan sonra aşağıdaki zil butonuna dokunduğunuz zaman e, orada e, tümüne getirirseniz dostlar aynı şekilde bütün attığım duyurularda dostlar görürsünüz. Yani video duyurusu, canlı yayın duyurusu, gönderilere bazen e, işte sürüm falan değiştiriyoruz. Bilginiz olsun maksadında bir adet gönderi gönderiyorum. Evet, düşük yakıt diyor bu arada. Yakıtımız da bitiyor. Uykusuzluğumuz var. Aracın aracın motoru gitti şu anda. Galiba yol yardım geliyordu. Şu anda yakıt alabileceğim hiçbir yer yok. Bir arkada vardı. Onu da az önce konuşurken kaçırdık. Yani dediğim gibi videoları aksatmamaya çalışacağım. Bundan sonra günü gününe videolarımız gelmiş olacak. Hem bu kanala hem diğer kanala. İnşallah diğer kanala da video atmaya başlayacağım. Minecraft içeriklerini o kanalda üreteceğim. İşte canlı yayınlardır vesairedir. Bu kanalda da yayın yaparım ama bu kanalda artık yani farklı oyun yayınları falan açmayı düşünüyorum. Allah. İşte bu kanalda ne açabilirim? P U B G Mobile açabilirim ama zannetmiyorum P U B G Mobile oynayacağımı. Ee, diğer oyunlar falan var dostlar. Onları da yapabilirim.
Yani artık bir şekilde dostlar diğer kanalda da içerik çıkartacağız. Bu kanalda da yayın yapacağız. Bu kanalda korku oyunu olabilir. Ondan sonra diğer simülasyon oyun yayınları olabilir. Online oynanabilen simülasyon oyunları olabilir. Korku oyunları olabilir. Silah oyunları olabilir. Bu tarz e, oyunları dostlar bu kanalda yayın olarak açacağım. Diğer kanalda ise dostlar full Minecraft içerikleri olacak. İşte hayatta kalma serileri. Mesela birinci günden yüzüncü güne kadar hayatta kaldım. Tek blok üzerinde hayatta kaldım. Şehir yapma videomuz vardı biliyorsunuz dostlar. Ona da aynı şekilde devam edeceğiz. Canlı yayınlarımız aynı şekilde e, devam edecek. Yani artık her iki kanala da yoğun bir şekilde odaklanacağım. Diğer kanalda bin aboneyi geçmiş zaten. Ben o kanalın aslında bir aboneye geçeceğini düşünmüyordum açtığım zaman da. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle o kanalda bir aboneyi geçmiş bulunuyor şu anda. bin yüz küsürlü bir abonesi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da altı bin ab-, bu kanalda, yani sizin bu videoyu izlediğiniz kanalda altı bin aboneye yaklaşmış. altı bin olacağız bu kanalda da. Her şey sizin sayenizde. O yüzden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Evet, şu anda halen yolda gidiyoruz. Bu yollar falan çok güzel. Özellikle ben bu şehrin, yani buranın yolunu bayağı beğeniyorum. Ö-, galiba özenerek yapmışlar. Her iki dağın arasında muhteşem asfaltlanmış, güzel akan bir yol. Evet, bu, şu anda da yaklaşıyoruz zaten. Yakıt durumumuz az, kısıtlı ama büyük bir ihtimalle yetecektir diye tahmin ediyorum. Burayı sağ salim atlatırsak. Tamam. Evet. Gitgide yaklaşıyoruz dostlar. Bir yükümüzü daha teslim edeceğiz.
Dostlar bundan sonraki videolarımızda da bu arada canlı yayınlarda ses olacak. Hem videolarda hem yayınlarda tabii ki eğer bir aksilik, bir sorun, bir sıkıntı çıkmaz ise hem yayınlarda hem canlı yayınlarda bundan sonra mikrofonum açık bir şekilde sizlerle iletişime geçeceğim. Bundan önce attığım e, iki video dışında ses yoktu. Yani bundan önceki iki videoda yine mikrofon açıktı tabii, ben çektim videoları. Ama ondan önceki çektiğim iki tanesinde ses yok. Yaklaşık bir ay oldu onlar da çekeli. Ee, arkasına müzik koymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam biri Minecraft'tı, biri yine Euro Truck'tı. Arkalarına müzik eklemiştim sıkılmamanız adına. YouTube'a öyle yüklemiştim ama bugünden itibaren e, mikrofonumuz açık bir şekilde her iki kanalda da aktif olacağım dostlar. Videolar günü gününe gelecek eğer bir aksilik olmaz ise. Hatta girerim abi bir gün içerisinde eve, odaya dostlar. Bir haftalık, e, iki haftalık video çekerim. Yani ben genelde öyle yapan biriyim dostlar. Odaya giriyorum. E, yaklaşık iki üç gün, yani iki üç günlük video çekip çıkıyorum. Şu anda da bu zaten üçüncü video. Yani üç video üst üste çekiyorum. Yani şu anda sizin, siz bu videoyu büyük bir ihtimalle cuma günü izliyor olacaksınız. Yani siz bu videoyu cuma günü izlediğinizi varsayarsak bundan önceki iki videoyu da dostlar ben aynı şekilde üst üste çektim. Bu üçüncü videosu. Toplam bir günde dostlar üç video. Bazen akşama kadar eğer odaya girersem yaklaşık iki haftalık video çıkartabiliyorum. Yani sürekli aynı oyunları tekrar edip günlü günlü işte böyle atmaya da çalışıyorum. Bakalım eğer bir aksilik çıkmazsa bundan sonra böyle yapacağız. Bu arada orta şerite geçelim. Biraz oradan gidelim. Aa, dönecektik. Güzel kurtardım. Artık sona doğru yaklaştığımız için Evet, tekrar devam ediyoruz. Az kaldı, geldik sayılır dostlar. Hemen yükümüzü bırakıp videomuzu noktalayacağız. Bu arada kaydın ufak ayarlarıyla oynadım. İnşallah bundan önceki iki videoda bana sıkıntı çıkartmaz. Şehir içine doğru girdikçe trafik arttı. Dikkatli sürmek lazım buralarda. Yoksa taklayı devirebiliriz. Benim sağ şerite atmam lazım kendimi de. Hayda. Ama şimdi geçsem. Aa, vallahi geçtim. Hayır. Evet, ışıkta bekliyoruz. Yandı, devam ki. Evet. Evet dostlar, bugünlük buraya kadar yeterli. Bu dakikaya kadar izlediyseniz tekrardan teşekkür ederim dostlar. Bu arada diğer kanalda şu anda da ekrana çıkmış olabilir. Video başında da çıktı. O kanalda da abone olmayı unutmayın ki Minecraft yayınlarını kaçırmayın dostlar. Özellikle bu kanal full Minecraft içeriklerini, içeriklerini seven kişiler olduğu için e, artık bu kanalda Minecraft içerikleri üretmeyeceğim. Minecraft içerikleri üreteceğim kanal videonun başında çıkan kanal ve bunu yaklaşık iki video önce de söyledim. Ee, aşağıda link var dostlar. O linke tıklayarak abone olarak o kanalda da dostlar Minecraft içeriklerini kaçırmayın. Şimdiye kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.